Evet. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Küçük Hakan bu iyi abi dedi. Koca adam.
Bu iyi abi.
Kendi Küçük Hakan olsa da koca adam. Yalan söyleyecek hali yok ya.
Sadece adım küçük.
Evet.
Çupracı Hakan abi.
He?
Çupracı o.
Çupracı Hakan. Ee. Serdar abi senin geliyor mu?
Yok yok.
Yok. Murat Bey'in yukarıda zaten.
Yedirdim ben. Takmaya çalışıyorum ben.
Selçuk yeni atıyor. Büyük Hakan yeni atıyor. Bir videoda alıştık ya üç beş balık çekmeye.
Üçer dörder tane çekmeye.
<laughs> Hadi Selçuk devam et. Oldu mu Selçuk? İyi. Devam edeceğiz. Hadi Büyük Hakan sıra sende.
Karagöz ya.
Karagöz mü? Evet. Hadi bakalım rast gelsin.
Makineden ses geldi.
Gelsin. Selçuk Bey'le devam ediyoruz.
Yine Karagöz'ü bak. Nasıl şey yapıyor? Güzel basıyor Karagöz. Güzel basıyor.
Hadi Hakan Bey sen de.
Yedirdim kaptanım.
Eyvah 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 eyvah. eyvah.
Abi aşağıda küçük vuruşlar bitti, haberiniz olsun.
Ah, bir karagöz daha. Hadi bakalım rast gelsin.
Makinelerden ses geldi.
Gelsin.